Bilsem ya. Ben oyunda bak yayınlarımda korkuyorum mesela, çok oyun içine girdim mi. Ama bu izleyeceksiniz şimdi. Hiç korkulacak bir şey yok.
Keyifler yerinde, iyiyiz.
İyiyiz iyiyiz,
İyiyiz, iyiyiz. Değil mi? Tamam. O zaman biraz keyfini.
Ulan sigarayı unuttuk, kendi başına yandı, bir daha yakacağım ya.
Hazır mıyız?
Neye hazır mıyız?
Hazırız.
Neye?
Şöyle ışıklarımızı ufak ufak.
Korkutacaksın sen beni ya.
Ee, çok güzel bir bölüme başlıyoruz. Hazır mıyız?
Hazırım.
Aç Snapchat'i aç ya.
Kapatıyoruz.
Işık niye kapanıyor?
<laughs> Işık niye kapanıyor?
Niye kapattık abi ışıkları?
Hayır kapatma ışığı ya. Abi bir şey söyle. Ben ama çok tırsım. Korku. Abi hayır işte bak ben çok...
Paranormal bölümümüze hoş geldiniz efendim. <laughs> Şöyle internette yayılmış, açıklanamamış videolar bulduk senin için. Ee, bunları şimdi izleyeceksin.
Teşekkürler kardeşim.
Estağfurullah abi. Ne zaman istersen.
Bu videolar.
Bittik. Ben yayında ben yayında korku oyunu oynamam.
Nasıl korkuyla aran?
Korku filmi izlemem.
Oh mis.
Sinema okuyorum. Korku filmi dersi alıyorum. Derse adam akıllı gitmedim, öyle söyleyeyim.
İnanıyor musun sen böyle bu tarz inler, cinler, ruhani varlıklar?
E, ruhani demesek de bizim dışın, dışımızda başka varlıklar olduğunu, görünmeyen veya görünebilen varlıklar olduğunu, evet.
Bizim kanalımızda yayınladığımız en çok korkulan dört tane videoyu bulduk.
Kanka ben de video izliyordum da sen hakikaten çok küfür ediyorsun. Aynen ediyorum abi, küfürbazım diyorum ya.
Hı hı.
Getirdik. Şimdi onları teker teker izleyeceğiz ve yorumlayacağız.
Abi bilerek mi yapıyorsunuz <laughs> Allah aşkına?
Her seferinde efendim.
Öldürün direkt, niye uğraşıyorsun ki yani?
Nasıl? Ya
Öldürebilirsin direkt, hiç benim için mahsuru yok.
Allahu Ekber.
Ay o kapı.
Efekt koymuşlar.
O ne oğlum? Ceyran, ben rüzgar falan desem zaten polis giriyor oraya, sen bana bu videoyu izletiyorsun.
Gitme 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 işte, niye gidiyorsun ki oraya yani? Çok saçma.
Lan git durdu. Durduysa git. Ananı. Durduysa git işte müdür. Neye devam ediyorsun? Neyi zorluyorsun?
Bir şey çıkmasın.
Hiçbir şey yok.
Allah belanı vermesin ya. Yapma ya.
Bak. Ee? Ba Bayağı polis. Abi bu nasıl olabilir ya?
E, bir bok olmadı.
Nasıl olmadı ya?
Olmadı abi.
Abi şey...
Tamam kapak tamam da geldiler hiçbir şey yok.
Yok. Olay o zaten.
Olayı o güzel.
Normal olay değil.
Oluyor işte alışmışız artık bir şey çıkmaya çıkmasına alışmışız.
Aynen aynen.
Aynen aynen.
Alanların ön, ancak
Te tepki göremedi gıcık oldu orada.
Bir tesisat kurması gerekiyor. Birinin öyle bir şey yapması gerekiyor ki öyle bir şey olsun.
Bunu ne yapmış olabilir?
Ay söyleyemeyeyim, <laughs> söylemeyeyim. RTÜK kızıyor falan.
Üç harfli.
Allah büyük falan deyip çekiliyormuş yerine. Yani bilmiyorum, belki sadece bozulmuştur.
Bozulmuştur mu?
Belki öyle sadece gidip biri çarpıyordur.
şey
Kesin bak gıcık mıcık vardır böyle. Güvenlik görevlisine falan gıcık olmuştur birisi. Oraya mekanizmayla yapmıştır abi bunu.
Başka bir ihtimal daha yok mu?
Var mı?
Rüzgar falan da yok.
Rüzgar olamaz bence çünkü çok sert açılıp kapanıyor, anladın mı?
Ya ne cin falan mı diyeyim, ne istiyorsan <laughs> Allah Allah. Yani illa bana.
Bak gece yalnız uyuyacak ki kendini rahatlatmaya
<laughs> Nedir abi, ne, ne yapayım ben, ağlayayım mı?
Şeyi sorayım abi, sen küçükken şey yaptın mı? İşte hani kahve fincanıyla mesela ruh çağırırsın vesaire, o tarz bir şey hiç giriştiniz mi?
Abi ben küçükken odadan diyelim ki tuvalete gideceğim değil mi? Koridor var. Işık kapalı.
Tuna anısını anlatıyor.
Koridorun ışığı diğer tarafta çünkü. Ben o koridoru şarkı söyleyerek ve hızlı adımlarla geçerdim böyle. Aboneyim abone bilet
Ben de anlattım bu arada galiba.
Cebinde. Öyle korkak bir şeyim ya.
Evet daha önce yaptım ama bir şey olmadı.
Olmadı.
Evet.
Hmm.
Sadece ben kötü rüyalar görüyordum falan Odamda uyuyorum, çok karanlık, zifiri karanlık.
Miranda anısını anlattı.
Birisi buramı gıdıklıyor. Yanında da kız arkadaşım vardı, Deniz diye bir tane. O dedim herhalde beni uyandırmaya çalışıyor. Gündüz oldu çünkü ben uyku bandıyla yatarım. Çıkarttım, baktım, önümü döndüm ve gri küçük beş yaşlarında gri suratlı pörtlek gözlü bir çocuk oldu.
Japon korku filmi gibi değil mi ya? Çok enteresan.
Gerçekten çok enteresandı. Sonra çığlıklar attım. Deniz kalk direkt ışığı yak falan diye. Deniz kalktı, ışığı yaktı. Annem geldi içeriden falan böyle. O gün uyuyamamıştım, evet. Tuhaf bir şeydi.
Ya.
Bunlar gerçek galiba ya.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor be?
Git buradan.
Abi ne o kız kilitlendi, ça- çarpıldı lan.
Zev zevke geldi, zevke geldi.
Ne oldu ya?
Tokadı bir koyacaksın çıkartacaksın. <laughs> Varsa da bir şey.
Sorry, are you okay? Come here, guys. Come on, come on. Sorry. Oh my God.
Ya.
Ya gerçekten tokatla çıkartırsın.
<laughs> Çok bir gülesim geldi ya, çok özür dilerim ama.
Sen niye gülüyorsun ya?
Hayır, Türkiye'de yaşansa ne olacağını düşündüm de bir an. Sümeyye yapma Allah aşkına saçma sapan hareketler.
Ya bu arada hani onu alıp böyle böyle çevirirken düşünecektiniz ya.
Ben olsam getirmem su falan yani. Hayatta inmem aşağı falan su almayı. Bana ne umurumda değil.
Dudağı mı kanıyor?
Evet. Ağzın kenarından kan akıyor. Enteresan bir video.
Wow.
Ya bu bunun çok gerçek olacağına inanmıyorum ya.
Hakikaten mi?
Evet.
Bana çok gerçekçi geldi mesela.
Bana bu çok gerçek gelmiyor.
Abi bilmiyorum çok ben
Kemal.
şey yapmam yani.
Sesim mesim gitti abi.
Ke- Kemal gitmiş. Lan oradan diyorum. Net.
Neden?
Ya abi yani böyle bir durumla karşılaşacaksın ve hala bir yandan görüntü alacaksın. Arkadaşının içine cin kaçmış güya. Toplansak şurada çağırsak.
Tamam.
Tamam bak toplanalım abi çağıralım. Sen şu tribe girsen derim ki hadi lan oradan işte nasıl bize tiye. Makaraya vururuz anladın mı? O bir kabullenme süreci olur. Şaka mı yapıyor? Gerçek mi lan? Alo malo falan.
Bir de şey diyorsun ya, yok ben su getirmem. Arkadaşın ölüyor yanında.
Ben Bir şey söyleyeyim mi? Özür dilerim. <laughs> Tamam mı?
Aynen, arkadaş ölüyor mesela orada.
Pelin Güneş. Özür dilerim. Ama gerçekten getirmem.
Ben bu tip bu tip videolara inanmıyorum abi zaten yani.
ben
Ne, ne bileyim inanıp inanmamak size kalmış da bana komik geliyor ya.
Çıkmam odadan.
Ha, bu arada ben de getirmem.
Ben de getirmem. Ben
Getir, o da getir, hiçbirimiz getir.
Ne oluyor abi? Ben getiririm falan.
Orada kadın onu tutuyor falan çok iyi yani mesela ben hayatta dokunmam yani.
Ben şey derim yani.
Odadaki herkes kaçıyor gidiyor böyle.
Bana girer falan.
Ben bu arada giderdim.
Mesela şurada şey olsa, şu kızların yanında ben olsam hani o ş- ya yapmayın yapmayın diyen adam olur.
Ha, ne yapardın mesela? Düşünsene arkadaşın yapıyorsun, bir şey, bir şey girmiş yani çocuğa belli. Ne yapacaksın?
Yani ben herhalde kızı orada bir tokadı basardım, bir su getirin lan, bir de bağırmaya. Dağılın su getirin, şunu yap bunu yap ağlayacağına falan.
Birazcık daha gerilim arttırıyoruz. Hazır mıyız?
Hayır.
Hazırız hazırız.
Hayır.
Hazırız bırak.
Gene küfür. Bu arada her tepkimde bir küfür olabilir yani. Şu an içimden ettim mesela. O pışt efekti geldi ya.
Tony Reis ya. Tony Reis ya. Bakar kendisi erkek erkek.
Was it down here? There's nothing down here.
Ya şöyle yavaş yavaş yürümesen kamerayla.
Dönme dönme bir daha. Ne oluyor be?
Ne yaptın?
Ananı çık çık evden. Ay özür dilerim. Çık lan evden.
Ay.
Ananı
<laughs> Ben bunu hatırlamıyorum.
Git buradan!
Abi bir şey diyeceğim.
Kadın yüzü.
Ama hırsız değil. Allahu Ekber.
Bak bu bu jumpscare abi bildiğin. Bundan korkarsın bu arada.
İyi misin abi?
Bu gerçek miydi ya?
Bak sen. Bu bayağı kurgu da.
Niye korkmadın ya?
Ne? Abi belli bir şey çıkacağı da.
Bırakın peşimi ya.
İyiymiş. Ferahladım ya. Tüyleri zoom yapabiliyor muyuz?
Diken
Değil mi?
<laughs> Ya biliyordum. Biliyordum da tavanda falan bekliyordum ya.
Orada izlerken şeyi hissediyorsun. Bir şeyin çıkmasını tahmin ediyorsun ya.
Değil
Çünkü başta kurgu başlıyor zaten. Efektler. Güya bir şey görmüş bir herif eline kamerayı almış mal. İşi gücü yok amına koyayım. Evde hırsız mı var amına koyayım. Senin çeyizini mi çalıyor? Aşağıdan laptopunu mu çalıyor? Hanım bir şey var. Hemen kameraya çekmeliyim falan. O, o kafayla izlediğin zaman e, zaten yani bir, bir jump scare bekliyorsun. Yani.
Ne bileyim oradan geçmemiştir diye. Ya of.
Dibine kadar girmemiştim dedin yani büyük ihtimalle.
Abi o frame rate şey düşüktü ya F P S. Oradan anlayacaktım ben bir olay olduğunu ya.
Nasıl yani?
Direkt şey ya kurgu.
Bu arada kulaklıktan öyle manyak ses gelmiyor ha.
Bir hoplattı yani.
Bir şey diyeceğim, korkma şeklin de enteresan ki ama. Bayağı korktun ama yani bu kulaklığı çıkaranı ilk defa gördüm yani bu çekimler sırasında.
Biraz tereddüt ettim. O süpürge sesinden çok tırstım.
Aha.
Durup dururken çıktı diye. Çünkü çok kitlenmiştim.
Abi,
Böyle bir şey olsa abi gidip bakar mısın sen? Bu filmlerde çok var bu.
abi şöyle sana delikanlı gibi söylüyorum.
Ses duydum. Bak.
Yanında yengem var. Benim hatun var diyelim.
Ha.
Tabii ki bakarım. Önce neden erkeğiz?
<laughs> Ya şu bu Tutun'un şeyini çok seviyorum ya.
Öyle aa aman
Bak ben yanımda olsa bakarım. Önce neden? Bak burada <laughs> böyle net vurgu yapıyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
hayatım polis ara diyecek değiliz. İner bir bakarım. Baktın o, o şeyler oldu. Onlar oldu.
Süpürge çalıştı falan.
Süpürge çalışıyor. Sana yemin ediyorum polisimi kıza alırım pencereden, kızla beraber aşağı atlarım. O evde beş saniye duranı sevsinler.
Son videomuz Japonya'dan bir video. Oradaki bir haber spikerinin yaşadığı durum. Hazır mıyız? Hazır. Bu soruyu niye soruyorsam hazırsın tabii ki. Devam ediyoruz.
Hazır olmak zorundayım.
Ee, yani.
Oğlum siz niye laf taşıyorsunuz? Oğlum Ferit beni övdüyse övdü ya. Oğlum bir şey oluyor. Ferit sana sövdü, Ferit sana giydirdi, Ferit seni övdü. Oğlum haberci misiniz amına koyayım arada ya?
ああ、今日はちょっと怖いとこに来てます。こちらは数年前に倒産した病院なんですが、なんとこの中で写真を撮ると必ず不思議なものが写るということで、地元の若者たちの間で話題になってる 場所 な んです。
Adamlar ana bacı düz gidiyor burada ha.
その不思議なものっていうのは一体何だと思いますか？そうなんです。
Bir şey söyleyeceğim. Ferit niye yok burada? Ferit'in tepkileri niye yok? Aynı gün gittiler. Gerçi ben de kutu açılımında yokum. Neyse tamam.
この建物は 中に入ると 必ず心霊写真が撮れる。
Tövbe yarabbim. Ulan arkaya.
暗いな。怖い
Ya abla niye gidiyorsun işte ya? Gitmeyin bak, ben aşırı kıl oluyorum gittiklerinde.
な。なんかもう、ああ、帰りたい。
Ablam oraya niye ya?
この 先にちょ っと入ってみたいと思います。
Rating için niye yani?
本当に心霊写真が撮れるかどうか、いくつか写してみたいと思います。
Karaoke tarako maraka. Fotoğrafta ha, makinede mi çıkıyor bunlar?
Evet.
<laughs>
え、何か不気味なものが映ってます。ああ、なんだろう。
N- ne oluyor?
Muhabirin
Bu deneyim muhabirimizin akıl sağlığının bozulmasına sebep oldu.
ruh sağlığı bile gitmişse.
Bir şey göremiyorum ben.
Oğlum bir şey çıkacak değil mi?
Ne var? Ne var orada? Hala görmüyorum. Görmemekte ısrarcıyım. Aynada mı? O ne be?
Uuu. Reis.
Allah belanı vermesin ya.
Bu gerçek mi acaba ya?
Çok gerildim şu anda. Bitmiyor mu video? Kaç dakikası var?
Lan gitme oğlum lan. Tamam işte. Alın kızı çıkın lan.
Yok oğlum bir şey izletmediler lan, o an izledim. Hatta Burak kılı kıl oldu bana ya. Ya amına koyayım video çekiyoruz işte. Korka falan bağlayacak diye korktum ben bir ara.
Hala gidiyor, hala gidiyor. Çıldıracağım. Gitme, çık işte, git oradan ya.
Abi bakma işte ya.
Ne oluyor lan orada? Şey... Paralel evren geçişim var. Ne? Hacı çık, mal mısın? Yemin ediyorum çık git ya. As! İşte.
Üç kişi mi var orada? O neydi be?
<laughs> O neydi be?
Ne, ne gösterdi o? Kalp mi ne o? Oğlum çık git işte yani. Çık git ya.
Korkacağım diye beklediniz değil mi?
Ya niye korktun?
Abi korkmazsın bundan ama ya. Kurgu abi <laughs> falan diyor. Kurgu abi.
O neydi?
Bu arada şaşı şaşırmışken böyle bir korkmuşum hafif böyle. Hani bu ne derken böyle bu ne ya?
O neydi? O görüntüyü bir daha göremiyor muyum?
Oğlum ya tabii ki de jump scare var yani.
İşler, ben şey e, gitmem <laughs> gerekiyor.
O, o ne öyle?
Abi ya ben çok kızıyorum ya böyle şeyler. Gerçekten. Ya nedir yani? Ne, görüp ne yapacaksın? Ne geçti eline? Ne?
Çık git diyorsun yani.
Çık git abi ya, nedir ya?
Kardeşim gitmeyin ya. <laughs> Gitmeyin şu yerlere gitmeyin. Şunu bir çözemediniz ya.
Niye bu kadar bağırıyorsun?
Ben çok korkuyorum.
Bir, oh. Biraz gerildik. Çok hafif. Çok korkmadın diye tahmin ediyorum.
Seni daha çağırmazlar.
Son video beni, son iki gerdi.
Olabilir.
Ulan gerçekten.
Ya şimdi sen bana buradan bu ışıkları verdin. Atmosferi alan değiştirdin. Kulaklığı veriyorsun. Yüzde yüz açmışsın. Buraya bantlamışsın.
<laughs> Bak, oha!
Yani video burada karanlık.
Onu, oha Neco'ya bak. Ona dikkat etmiş. Ben hiç fark etmedim ha. Bantlamışlar lan açma kapamayı.
Sürekli bir gerilim.
Abi çok basit doneler var.
Evet.
Sola çeviriyor, bir gösteriyor, sonra sağa dönüyor. Sola bir daha çeviriyor. Gene gösteriyor. Sağa, o an diyorum ki ben kafamda şu an bir şey çıkacak zaten.
Hı hı.
Yani tipik korku filmi e, hareketleri.
Bu gerçek bir video idi.
Gerçek.
Gerçekten bu kadınlar kayboldu. Yani kaybolma da içer, içeriye girmişler. Sonrasında akıl sağlıkları
Bana böyle bilgi vermedi mesela. <laughs> Siktir lan derim diye vermedi muhtemelen.
bozulmuş bir şekilde çıkıyorlar dışarıya. Bulunuyorlar yani içeride.
Oo.
Şaka yaptım.
Ha şaka yapmış.
Öyle bir şey olmadı tabii ki de.
<laughs>
Yok yok, şaka yaptım.
Ne, ne oldu acaba onlara ya? Kız gitti, ben sana söyleyeyim. Kız zaten orada salmış gitmiş kendine.
Tamam.
Hayır kameraman sen niye delikanlılık yapıyorsun? Ya bırak kardeşim. Ya oradan çık. Güzel güzel hayatına dön. Sevdiceğin elini tut. Git İskender ye. Git doğaya karış, bir şeyler yap. Niye ıssız binalarda tövbe estağfurullah tipli adam yaratıkları şey yapıyorsun, merak ediyorsun ya?
Ne gerek var?
Kemal'e biraz tepki versene böyle video mu izlenir? Ya salak bir çocuk. Oğlum gerçekten bizim ülkenin I Q seviyesi ne durumda lan? Ya abi böyle bir şey var mı ya? Kemal'e biraz tepki versene böyle video mu izlenir? Ya <laughs> amına koyayım. Sen siktir git başka ülkede oksijen tüket ya. <laughs> Adam salak.
O zaman sana bu akşam için <laughs> kolay gelsin uyurken diyoruz.
Teşekkürler abi, çok sağ ol.
Ee, bölümümüzün sonuna geldik efendim.
İzlettin izlettin bıraktın değil mi?
Bir şey söyleyeceğim bak. Hep öyle diyorsunuz. Ben bunları seçerken kaç video izliyorum biliyor musun? Korku videoları, paranormal videolar. Neler neler ya. Bin videonun arasından seçiyorum. Hiç kimse beni düşünmüyor.
Doğru.
Evet abi, bölümün sonuna geldik. Gerçekten hiç korkmadığımız <laughs> garip bir bölüm oldu.
Kork, korkan oluyor mu çok bunlardan?
Çok o çok acayip yani. Söylemek istediğin son bir şey var mı? Çok teşekkür ediyoruz. Renk kattın bölümlerimize.
Ben teşekkür ederim. Güzeldi, keyifliydi.
Yani kötü kapattık galiba biraz da.
<laughs> İçimden böyle küfür ediyorum.
Evet. Evet. Çok teşekkür ederiz abi. Renk kattın bölümlerimize.
Ben teşekkür ederim.
Ee, görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı? Söyleme söyleme tamam.
Hmm.
Yok yok.
Yok yok ben...
Allah belanı.
Vazgeçtim vazgeçtim. Bu arada annene dedin orada izlerken. Annene dedin. Oradaki ruhani varlığı annene dedin.
Hayır hayır hayır.
Bana demedin biliyorum.
Ya genel
Ferit Kemal'e tepkolik öyle dedi diye söyledi, biraz tepki vererek izle diye.
ortaya attım kimse tanımak isterse falan demiş.
Alındım diye. Söylemek istediğiniz başka bir
Ediyorum.
Anladıysam top olayım ya.
şey var mı efendim?
E, vallahi yok.
Yok. Gerildik diyorsun.
Korktum. Sağ olun.
Korktuk diyorsun.
Gerildim. Gerim gerim gerildim hakikaten. Çok teşekkür ederim.
Bir gün hiç unutmuyorum. Tepkolik'te paranormal video açmışlar. Diğerleri ya gitme ya bu ne Elraenn <laughs> kurgu lan kurgu. Bir anda tepkisi benden video devam ettim, devam güzelmiş. Yeni bulduğu paranormal takipçileri yani Abi kaç haftadır bunu bekliyorum. Elraenn'in cesaretini istiyorum. Ya cesaret değil ya. Kapak fotoğraflarına bir düştüm. Mia Fitz bu bölümde olması benim için ulan rakunlar da korkuyormuş. Yalnız tepkiler çok güzel. Akşamlar çabuk hadi gel gel çabuk hadi. Abi çok sağ olun, istedikleri hiç kaçamıyorsun. Nefes almayı diye çabuk. Elraenn adamım ya. Bebeğimsin. Al. Onurcan Erdem'e bak, Kemal yazmış ya. Elraenn ne karizma adam ya. Elraenn Tepkol'ün yaptığı pana videosu anısını anlatıyor. Elraenn içtenliği nasıl bir şey ya? Tokatı bir koyacaksın çıkartacaksın. Nisa'cığım selam. Sonunda ve sonunda Elraenn cin giren kıza nasıl tokat attığını anlatıyor. <laughs> Elraenn varsa video akar. Tamam bu düzgün. Panda adamdır. İntibandan olması etti. Twitch yayıncıları olan bölümlere bayılıyorum. Dukan örümcekler uğraşı uğraşı korkuyu unutmuş <laughs> amına koyayım bak doğru. Ne reklamı lan? Vıtıcın yok mu ya? Evet Vıtıcın yok. Niye yok anlamadım. Gençlerin tepkisi. Görüntülenme yok diyor. Sol taraf kameranın şuramız Kemal. Öyle işte. Elraenn abi yılanlar nasıl sikişiyor diyerek Ebru Melis Şentürk'ün yorumuyla bitiriyoruz. Ya şu, lavuklar nereden ne, ne oluyor abi ya? Merhaba hoş geldin. Ha Ferit korkulu şeyleri izlemeyi sevmiyormuş. Yılanların alt kısımlarında böyle iki tane boşluk var. Yani birbirlerine dolanır yılanlar. Oradan da çık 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 kilitlenirler. Döllerler. Erkek döller yani. Evet. Cancağızlar. Oğlum Ferit geçen gün korku oyunu oynuyordu lan. O korku oyunlarında ben de çok korkuyorum. Outlast'ta ananı sikim ananı sikim ananı sikim. Çünkü beynin yanıyor artık. Buradaki videoları korkutucu değildi bana göre değildi. Bir tek şeyler korkutuyor işte o jumpscare'ler. Bu arada Abdül Sonic. Sonra Flying Spaghetti Master sohbet var galiba pilavlı demiş. Ee, Efender Prime'larımıza katılmış. Erotik Gelge'den otuz bit yollamış diye bir intihar nişanı, intihar neşim mi? Diye bir intihar neşindeyim yazmış, chat'e bak istersen. İbo doksan sekiz elli altı. İbo! İbo! Kafayı mı yedin İbo?
Abi kısa video izlerse sevinirim. Yok abi siktir et videoyu şimdi. yetmişe sikem var, ben buna ne yapacağım? Superman üç lira olmuş abi, oyundasın biliyorum. on sekiz yaşında bir kardeşim gerçi çok güzel motivasyon konuşmuyorsun. Hayallerle ilgili bir konuşur musun? Hmm. Okan Jolo onu okumuştuk. Şu İbo ile ilgilenelim ya. Canolar ben kaçıyorum. Yarın yayında görüşmek üzere. Bu hafta beş tane yayın yapacağım artık, yapacak bir şey yok. Seviyorum sizi. Kime gidelim? Birine gidelim ya. Aa yoruldum, beynim yandı ya. E madem Holmes'e gidelim. Holmes'e gidelim. Tüm destekleriniz için teşekkürler. Öpüyorum hepinizi. Selam çakın bana Holmes'ten. Post. Hop! Seksi Alper duyurusunu yapmış. Amcık.